Herkese merhaba. Bugün sizlerle yeni öğrendiğim hareketi göstereceğim. Oymadı. Olmadı.
Bir yakınlaş ve hareketi bize bir anlatır mısın Muhsin?
Ay, baba sen biliyorsun, sana anlatmaya çalışmıyorum ama arkadaşlar şuraya koyuyoruz. Sonra bu elimizle de almaya çalışıyoruz. Böyle attık. Alamadık.
Bu hareketi nereden öğrendin?
Bir videodan öğrenmiştim ya. De, ay, babacığım sana söyledim ya. Aldım mesela.
Aferin. Harikasın. Bunu kimler yapıyordu?
Özel hareketçiler.
Aynen. Tebrik ederim. Hadi bakalım.
Bir de arkadaşlar bunu yan düşen videoda yapmıştık. Pet şişe böyle yan düşüyordu ya hepsinde. Ama biz düş, düşünmeyi başardık. Onu da izlemeyi unutmayın. Çok güzeldi. Böyle kanalımızın anlaşılması öğrendiniz zaten ama bizim biraz hızlı olması lazım. Mesela böyle olabiliyor bazen. Ya, of. Ya hiç bu hiç mi böyle olmuyor ya? Aldım aldım. Tamam, sıkıntı yok.
Tebrik ederim. Hadi arkadaşlarımıza bay bay yap. Kanalımıza beklediğini söyle ve beğenme tuşunu çökertmelerini söyle. Hadi bakalım.
Hadi bay bay, görüşürüz.
Kanalıma
Bay bay, like atın. Kanala abone olun. Hala bir videomuzda üç like geldi ya. üç like var.
böyle bir şey olamaz yani. Bunları sen niçin yapıyorsun?
Evet. Ne?
Bu videoları neden çekiyoruz biz mesela?
Eğlenmek için sizlerin.
Ve sizlerin eğlenmesi için çekiyoruz. Doğrudur. Tamam.
Evet.
Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Bir de burada şeyimiz var. Bunu ben şeyde. Bunu Minecraft'ta oyuncak almıştık. Onda da verdiler.
Tamam. Videoyu sonlandırıyorum.